Arkadaşlar, YouTube'a bir bakıyorum, ses geliyor mu? Emin olalım. Ondan sonra başlayacağım. Ses kontrol. YouTube'u bekliyorum. Dönüyor, dönüyor. Yayına geçecek. Tamam, geliyor. Okeydir. Başlayalım o zaman. Ee, evet. Eğer insanlarla konuşuyorsan ama karşılığında sadece sessizlik alıyorsan, e, güzel şeyler anlattığını düşünüyorsun ama onlar vakit yok, sağ ol, zamanım yok, bana göre değil, teşekkür ederim diyorsa senin problemin ne fikirde, ne üründe, ne de beceride. Senin problemin ilgisiz zihne bilgi vermeye çalışmak. Senin problemin bu. Şimdi e, günümüzde bilgi kıtlığı değil arkadaşlar, dikkat kıtlığı yaşıyoruz. Buna e, R A S deniyor şeyde. E, Google'a girin, R A S sistemi. Beynin bir sistemi var, filtrasyon sistemi. E, retiküler aktivasyon sistemi deniyor buna. E, bu filtre sayesinde R A S sistemiyle e, insanlar yalnızca ilgilendikleri konulara dikkat kesiliyormuş. Yani sen altın gibi bir bilgi sunsan bile eğer karşıdaki kişi hazır değilse o bilgi gözünde çöp gibi görünüyor. İnsanlar önce bir merak duymalı. Zihninde bu bana lazım olabilir mi acaba sorusu belirmeli önce. Ee, işte ancak o zaman senin söylediklerin değer kazanmaya başlıyor ve adayın, karşındaki kişinin, adayın gündeminde, gündem sıralamasında üst sıralara bir anda tırmanıyorsun. En büyük hatalardan birisi ilgi kontrolü yapmadan mesajı vermeye çalışmak. Birçok kişi şu şekilde mesajlar gönderiyor ya da benzer. Yani sana çok güzel bir fırsat anlatacağım. İşte bak bu ürün, e, bu ürün e, efendim sana çok iyi gelir. İşte bu sistem gerçekten hayat değiştirebilir. E, ama karşıdaki kişinin zihni bunu şöyle algılıyor arkadaşlar. Beni yine bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Ya da muhtemelen bana bir şey satacak ya da satmaya çalışacak. Sonuç bir duvar örüyor ve kapanıyor. Ve sen e, aslında çok faydalı bir şeyi ilgisiz birine sunmaya çalışarak e, değersizleştiriyorsun. Çok değerli olan bir bilgiyi değersizleştirmiş oluyorsun. Şimdi benden çok duyarsınız. Psikolojik bir gıdıklamadan bahsederim, kaşımadan bahsederim. bahsederim. Yani ilginin tohumunu et, ekmek gerekiyor önce.
Doğrudan bilgi sunmadan önce küçük bir tetikleyiciye ihtiyaç vardır. Buna biz, ben daha doğrusu buna bir gıdıklama diyorum. Bir ilgi gıdıklaması, bir ilgi kaşıması. Bir bakıyorum, evet, kaşıyorum, bakıyorum daha kaşıntı artıyor mu? Yani merak uyandırıcı, hafif sorular veya kişiye özel yorumlarla işte ne bileyim beynin dikkat kapısını, dikkat mekanizmasını böyle e, aralamak mümkün. E, örnek veriyorum. E, son zamanlarda şeyin nasıl, enerji durumun nasıl? Yani e, nasıl hissediyorsun kendini? E, işte bir yorgunluk, bitkinlik falan tarzı böyle e, durumlar var mı yok mu gibi. Ya da işte ya geçen gün bir şey duydum, senin gibi e, analitik düşünen birisi mutlaka sorgular diye düşündüm mesela. Bir anda merak. Öncelik sıralamasında tık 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 üst sıralara tırmanır hemen. Ya senin fikrine güvendiğim bir konuda sana danışmak istediğim, e, sana danışmak istiyorum aslında. Fikrine de güveniyorum bu konuyla ilgili, geri bildirimlerine gibi. Bu cümleler ilet, e, e, iletişim değil arkadaşlar. Bağ kurma cümle, e, bağ kurma eylemi, bağ kurma cümleleridir. Bağ kurmadan bilgi sunmaya çalışmak boşa kürek çekmek anlamına geliyor. Şimdi e, e, bu konuyla ilgili e, şeyde Udemy'de e, reklam ve davet e, eğitimi, üç yüz altmış derece reklam davet eğitimi ile e, size ondan biraz bir bahsetmek istiyorum. Bu eğitim e, tam olarak seni şu tuzaklardan kurt- kurtarabilir. Ya Yavuz Hocam konuşuyorum ama ikna edemiyorum. Yavuz Hocam mesaj atıyorum ama dönüş alamıyorum kişilerden. Yavuz Hocam işte herkes meşgul. Yani Ramazan var, bilmem ne var, o var, bu var. Sürekli bir bahane, yaz tatili var, bilmem. Hiç kimse ilgilenmiyor yani. İlgi seviyesi çok düşük. Eğitim arkadaşlar yüzün üzerinde video dersiyle e, dersinden oluşuyor. İletişimin psikolojisini, işte stratejisini, pratiğini öğreten bir eğitim. E, kitaplardan falan değil, tamamen sahadan gelen gerçek mesaj örnekleri var içerisinde. E, sesli iletişim analizleri e, ve en önemlisi de e, insana dokunan yaklaşım teknikleriyle dolu bir eğitim bu. Bir defa e, hayır cevabının gerçek psikolojik nedenlerini öğrenmiş olacaksınız. E, WhatsApp'tan mesaj nasıl atılır, nasıl atılmaz? E, ürünle mi konuşmam lazım bu kişiyle, fırsatla mı konuşmam lazım bu kişiyle? Bu sorunuza cevap bulacaksınız. Çok yakın tanıdığın kişiyle mesela nasıl konuşman gerekiyor? İkinci kez mesaj atarken nasıl e, itici değil daha davetkar olursun? Ne bileyim işte kanka yaklaşımı, vizyoner yaklaşımı, dolaylı mesaj örnekleri yaklaşımları, e, gerçek sesli yazılı örnekler, cümle analizleri, tonlama farkları, tonasyon, e, sosyal medya üzerinden doğal ve güven veren e, e, tanıtım şeyleri, yöntemleri. E, doksan günlük eylem planı e, aynı zamanda e, ondan da bahsediyorum ve şey ajanda sistemi. E, şeyde Udemy'de ücretsiz ön izleme aktif bildiğim kadarıyla. E, yani ilk dersleri e, ücretsiz olarak izleyebiliyorsunuz. Bir göz atmanızda fayda var. Bir bak bakalım. Yani bu kurs senin için uygun bir kurs olabilir mi?
E, e, yani e, bu işi kitaplardan değil, yani e, yanıt alamadığım mesajlardan öğrendim diyebilirim. Yaşayarak öğrendim diyebilirim. E, binlerce insanla konuşmuşumdur bugüne kadar. Sayısız hayır duymuşumdur. Düzinelerce e, kendi ses kaydımı dinleyip nerede hata yaptığımı, nereleri düzeltebilirim incelemişimdir. E, şimdi bütün bu deneyimi e, tek bir eğitimde işte seninle paylaşıyorum. Yani e, kimler için bu eğitim? E, insanlarla daha e, etkili konuşmak e, isteyen biriysen eğer, sesli ya da yazılı e, mesajla tanıtım yapıyorsan, reklam yapacaksın diyelim ki ya da bir ürün ya da fikir anlatıyorsun ama geri dönüş alamıyorsun. E, konuştuğun kişi seni duysun, e, ondan sonra etkilensin ve merak merakla e, anlat bakalım ya neyin nesiymiş bu desin istiyorsan eğer, ya bu kurs sana göre e, olabilir. E, her zaman arkadaşlar e, şuna dikkat edin, bilgiyi değil ilgiyi yönetmeniz gerekiyor. E, yani en iyi fikir bile yanlış zihinlere sunulursa eğer boşa gidiyor. Ya bu eğitimle birlikte yalnızca daha iyi konuşmaya e, yani daha iyi konuşmayacaksın. Yani e, sadece tek kazanımın bu olmayacak. Aynı zamanda daha fazla dinlemeyi öğreneceksin ve daha çok etki yaratmayı, e, iz bırakmayı e, öğreneceksin. E, şeyi e, linki şeye koyuyorum. Açıklamalar kısmına koyuyorum. Oradan bir şey yaparsınız. E, göz gezdirirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa bana tabii ki her zaman sorabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bu